Merhaba arkadaşlar.
Hello.
Terbiyesizlik yapma ya.
Bugün Rubik küp çözeceğiz ama ne yardımıyla?
Ne?
Telefon yardımıyla.
Ne? Ne adı?
Rubik
Hakke yasa, hakke yasa, hakke yasa, hakke yasa, eşarp yasa, eşarp yasa.
küp konuşamadım.
Ben anlamadım.
Bakın. Bunu telefon yardımıyla çözdük. Aylardır bu bozuk halde duruyordu. Hem de aklıma gelmedi tabii. Ya telefondan yapayım diye falan. Şimdi bozuk onu çözdük.
Busted.
Çok şaşırdık. Bir daha çözeceğiz.
Ya öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah. Bak sen.
Şimdi onun ekranını yansıtacağım ben buraya. Görürsünüz. Öncelikle bozalım.
Ben bozacağım, ver bana. Sen o zamana kadar uygulamayı aç, ver bana.
Ah.
Kırdım kırdım.
<laughs>
Bak. Evet, açtık telefonumuzu.
Evet, uygulamayı giriyoruz.
Ben buradan ekran kaydı alayım.
Çok sade bir sanki biliyor muyuz bilmiyorum.
Ekran kaydı alalım buradan.
Hazır. Yan taksiz olma gel, olma gel.
Zaten sesimizi kaydetmiyor.
Bir
Evet.
İyice.
Tamam. Yeter.
Ben yapacağım.
Tamam yeter.
Dur bekle, ben tutuyorum sana. İlk burasıyla başlıyorum.
Tamam. Dur ama sakın karıştırma.
Tamam. Burası şu anda gördüğünüz gibi böyle.
Hayır. Tamam böyle bir tut. Böyle bir tut. Tamam.
Tamam, tutuyorum böyle.
Öyle tut. Ama göreyim ben. Lan oraları tut. Kırmızı.
Ha.
Orası. Yeşil yeşil.
Evet, mavi.
Mavi.
Sarı.
Sarı.
Beyaz.
Beyaz beyaz.
Nice.
Evet üstü. Sakın oynatma.
Üstünü yeşil yeşil. Üstü kırmızı.
Yeşil yeşil yeşil. Şura şura. Şura şura.
Beyaz beyaz.
Sonra şura.
Mavi kırmızı.
Şura şura. Okay. Şimdi yan taraf sakın değiştirme böyle kalsın. Orası. Yeşil yeşil. Orası. Oraya. Çok yaşa.
Eğer yeşil olmazsa onun karıştı beyaz beyaz.
Tamam dur. Aşağıya çevirdim. Yok yok. Ha doğru. Bak. Beyaz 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 beyaz.
Şöyle beyaz. Şöyle beyaz. Turuncu.
Turuncu turuncu.
Şöyle turuncu. Sarı sarı.
Sarı sarı kırmızı. Okay.
Mavi. Mavi unuttum.
Ama beyaz olmadı.
Şuraya geçtik işte.
Okay.
Kırmızı mavi.
Kırmızı sırayla mavi.
Mavi.
Turuncu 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 turuncu.
Turuncu. Turuncu. Turuncu. Mavi mavi yeşil.
Mavi mavi.
Aşağı aşağı aşağı.
Dur.
Böyle.
Ben almadım.
Doğru doğru.
Bir dakika.
Kanka doğru göremiyorum.
Okay.
Şöyle. Mavi değil. Beyaz beyaz.
Beyaz beyaz. Mavi.
Turuncu.
Yok mavi değilmiş. Turuncu. Sonra mavi mavi.
Mavi yeşil. Mavi.
Yeşil.
Yeşil.
Sonra sarı sarı.
Kırmızı. Kırmızı kırmızı.
Kırmızı. En büyük cimbom.
Evet. Finish. Finish.
Bir dakika. Beni almadın.
Ben kımıldatacağım. Ben kımıldatacağım. Ben kımıldatacağım. Ben kımıldatacağım. Tamam kanka olmuş, daha ne istiyorsun işte ya. Ben kımıldatacağım yerleri.
Tamam. 10 tane ben 10 tane sen. Oldu.
20 tane mi veriyor?
Bakın. Şöyle bak şurası, şurası, şurası görebilirsiniz. Başla dedim. Tamam, bunu da böyle tutacağız. Squid Game.
Haydi bismillah.
Ah.
Nereden başladık?
Ece.
Sen bana öyle verdin, ben öyle tuttum.
Şunu.
İki kırmızılı yer nerede?
Neredeyiz bana göster.
Tamam, doğru oldu. Şimdi buradayız. Böyle burası ön taraf.
Kanka şurayı değil mi?
Şimdi dur sana.
Hayır ön taraf değil orası. Burası ön taraf.
Tamam, ön tarafı bu iş.
Şöyle duruyor yani.
Hayır.
Ha tamam böyle tut.
Ben buraya ön taraf olarak diyorum.
Tamam kanka tamam.
Tamam mı?
Tamam ben anladım.
Sana. Şimdi onu çevir.
Şurayı.
Çevir.
Sonra tamam.
Tamam. Onu çevir.
Sonra burayı.
Evet.
Ha, tamam.
Sonra şunu çevir.
Nereye?
Bu arkayı çevir. Bir daha çevir.
Tamam. Nice. Nice.
Bak. Tamam. Bir tut. Ön tarafı burası.
Tamam kanka.
Sert uygun. Bir tarafı oldu arkadaşlar bakın.
İki taraf oldu.
Aynen iki tarafı. Şurası ile şurası oldu.
Tamam.
Onu da yapıyorsun ben de.
Güvenebilirsiniz. Gerçek bu. Yalan yapmıyoruz.
Şimdi arkayı çevir.
Oldu. The box is on my.
10 işlemde oldu. Hepsini Ece yaptı. Ben 20 diye. Az önce 20 idi. Evet arkadaşlar bitirdik. Bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Beni almadı. Beni almadı. Beni almadı. Beni almadı. Beni almadı. Beni almadı.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın, beni almadın.